Merhaba değerli arkadaşlar. on iki senedir evlenememesinin nedeni bakın ne çıktı ve bu sorunu bir telefonla nasıl hallettik? Şimdi seanstan sonra arkadaşımızın hissettiklerine kulak verelim. Buyurun videoya geçelim.
Alo.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam abi, nasılsın?
Hamdolsun iyidir abim. Sen nasılsın?
İyi abi, ne olsun.
Abi
Uğraşıyoruz, çalışıyoruz, bir yerlere gidip geliyoruz abi de.
süper. S-
Arada bir böyle boş olduk mu işte. Onda da unutuyoruz bazı şeyleri.
Ee, yok sıkıntı yok. Ee, son durumun nasıl abim?
Vallahi abi uzun zamandır böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Daha iyiyim yani.
Hamdolsun.
Ara ara bir vurur gibi oluyor. Onda da hani gene gün içinde zaten yapıyorum, söylüyorum ama arada benim de unuttuğum oluyor gibi artık.
Hı hı. Hı.
Hemen tekrar şeye düzene giriyorum, bir problemim kalmıyor.
Allah hamdolsun. Şimdi abi e, duaları okumadan önceki halinle bugünkü halini karşılaştırdığımız zaman ne söyleyeceksin? Yani ne vardı da gitti ve nasıl hissediyorsun?
Vallahi şunu söylerim sana. Yani normal hayatımdan hariç uzun zamandır bir rüya görmüyorum.
Evet.
Böyle, böyle kötü bir rüya özellikle görmüyorum.
Ha, önceden kötü rüya çok mu görüyordun abi?
Ben daha çok görürdüm. Yani sıkıntılı olurdu.
Hı hı.
Yani kötü olmasa bile sıkıntılı olurdu. O kalktı. Bu ara biraz fazla uyuyorum. Onu ben de bilmiyorum nedenini. Belki sıcaktan sıcaktan ama.
Hmm,
Onun haricinde de böyle daralma, bunalma, sıkıntı, kendi kendine hani vesveselenme olayı kalmadı.
hamdolsun. Yani biraz daha detaylandırır mısın abi? Daha önce nasıl daralma oluyordu ve şu anda nasıl olmuyor?
Ya bu olduğum yerde fazla durmak istemiyordum. Uzaklaşmak istiyordum hep. Bir yere gitmek, ne bileyim.
Yani sürekli mekan değiştirme ihtiyacı mı hissederdin acaba?
Daha sessiz, sakin ol. Ha, ha, evet. Daha sakin, daha sessiz, insanın olmadığı yere gitmek isterdim.
Hı hı.
Şimdi olduğum yerde daha çok durabiliyorum. Özellikle şimdi kız arkadaşımın olduğu yerde oluyordu bu. Şu an öyle bir şeyim kalmadı.
Ee, yani bunu biraz daha açar mısın? Kız arkadaşınla nasıl bir alakası var abi?
Şöyle diyeyim sana, yani normal hayatımda pek bir şey olmuyordu aslında. Ama bir kızla yan yana geldiğimde daha agresif, daha sinirli, bir anda o
Hı hı. Ya bu bütün Ş- şimdi bir saniye, bir saniye abi.
yaşama umudu kalmayan biri oluyordum. Öyle söyleyeyim sana. Hani daralıyordum.
Şimdi sen bize e, şu şekilde başvurdun.
Hı hı.
E, işte belli bir yaşa geldin, hala evlenemiyorsun. İşte evlilikle ilgili problemlerin olduğunu düşündün.
Evet. Heh.
Tabii biz de e, daha önceki konuşmalarımızda sana şu teşhisi koyduk. Daha önce senin e, işte e, çıktığın ya da nişanlın artık her neyse çıktığın birisi vardı. E, ondan sonra sürekli sıkıntılar yaşamaya başladın. Yani uzun süre. On...
Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, gene var ama şöyle bir kızla yan yana geldiğimde bu çarpanı fazla oluyor.
Aa, bak bunu ilk defa söylüyorsun.
Öyle.
Bunu ilk defa söylüyorsun aslında. Daha önce biz seninle konuştuk. Hatta konuşmamızdan şunu çıkardık. Dedik ki o kız sana sihir yapmıştır o halde dedik. Ondan sonra sihre okuduk.
Heh,
Sihre okuduğumuz zaman sen orada etki gördün. Doğru mu?
Gördüm.
Şimdi orada etki gördün ve e, hani farklı bayanlarla bir arada bulunduğun zaman sen sonuç itibariyle yaşın gelmiş evlenmek istiyorsun.
Heh,
Bu normal bir şey. Fakat e, bunu bize daha önce söylemedin. E, ilk defa söylüyorsun.
yani bilmiyorum. İlk defa söylüyorum da değil aslında. Söylediğimi düşünüyorum. Öyle diyeyim.
Yok, ben hatırlamıyorum. Belki de söylemişsindir ama emin ol aklımda kalmamış. Yani olay şu.
O
Şimdi sana evlilikle ilgili bir sihir yapmışlar. O da işte senin birisiyle e, çıkmış olman mevzusu.
Hı hı.
Ondan sonra ne oluyor? Bu kız sana bir sihir yapıyor. Sen daha sonra evlenemiyorsun. Evlenemediğin gibi farklı insanlarla bir ortamda bulunduğun zaman da sıkıntı yaşıyorsun. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Yani evlilikle ilgisi olmasa dahi bir bayanla bir ortamda bulunduğun zaman sıkıntı yaşıyorsun. Doğru mu?
Heh, heh. Genel olarak böyleydi.
Aa, tamam bak işte bu asıl şey. Yani seni aslında evlenme niyetiyle değil bütün kızlara karşı, bütün karşı cinse karşı soğutmuşlar. Ee, onu öğrendiğimiz iyi oldu ya.
Aynen öyle.
Şimdi evet e,
Şu an mesela hiçbir problemim yok. Gayet her şey iyi. Bir sıkıntım yok.
süper. Şimdi abi onu ben biraz detaylandırmak istiyorum. Bir, önceden yerinde duramazdın. Sürekli mekan değiştirme ihtiyacı hissederdin. Şu anda hissetmiyorsun.
Yani yok yok, şu an öyle bir şeyim yok.
Doğru mu? Başka? Başka ne oldu? Hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Yani genel olarak şöyle söyleyeyim. Benim ben gene kendi kişisel hayatımda yerim öyle derdi yolunda giderdi.
Hı hı.
Ama iş işte karşı cinse geldim mi hiçbir şekilde. Bir süre sonra tiksinti duyuyordum. Hani nasıl diyeyim sana. Ee, yaklaşmak bile istemiyorsun. Hani ters cevap verme ne bileyim. O şeyler gitti.
Peki o öyle öyle şeyler yaşadığın zaman göğsünün daraldığı oluyor muydu mesela karşı cinsle olan sinirden dolayı hatta onlarla bir arada bulunmakta?
Belirtiler. Yani göğsümün daraldığı değil de genel olarak sıkıntılı hissediyordum hani.
Sıkıntılı. Yani anlam veremediğin bir sıkıntı oluyor, bir öfke oluyor.
Orada durmak değil de anlamsız bir şekilde git yani git evine ya da ne bileyim git başka bir yere yalnız kal daha iyi şeyine geçiyordum.
Hı, anladım. Başka abi şimdi e, dedik e, karşı cinsle bir arada bulunmakta artık sıkıntı yaşamıyorsun. Başka ne gibi değişiklik oldu abi?
Aynen. İşte rüyalar derim. Başka da bir şey benim fark ettiğim
Rüyalar. Önceden rahatsız edici rüyalar görüyordun, şu anda görmüyorsun.
o azaldı gitti. Yani gördüğümü hatırlamıyorum bile daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Hı hı, süper.
Onun haricinde de bir şey desem hani belki ben fark edememişimdir daha.
Hı hı.
Ama genel olarak rahatladım yani.
Ama ama günün sonunda şimdi şu. Sen aslında ev
Yani içimde bir şey yok anladın mı? Nasıl diyeyim? Karamsarlık kalmadı.
anladım. Yani içinde bir mutluluk geldi, doğru mu?
Ha, doğru.
Şimdi peki daha önce mutlu muydun abi?
Yani daha önce hayatımda biri yokken tek başıma hep mutluyum. Ondan yana problem yok. Biri oldu mu olmuyordu. Şimdi o da artık oluyor.
Ha, anladım. Yani o karşı cinsle ilgili olan bütün problemlerin gitti. Yani sonuç itibariyle sen şundan dolayı şey yaptın abi.
Aynen.
Dedin ki e, işte ben evlenemiyorum. Evlilikte sürekli sıkıntılar yaşıyorum diye.
Ha.
Ee, ve biz de baktığımız zaman sende
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim sana. Evlilik aşamasına bile geleceğin hiçbir insan olmuyordu mesela.
evet.
İki gün konuşur, üçüncü gün güle güle.
İşte işte aslında bak şöyle bir şey vardı. İlk biz konuştuğumuz zaman var ya, sen bile e, bunun farkında değildin, doğru mu?
Hı hı.
E, Ama biz konuştuğumuz zaman bak mesela bugün benle konuştuğun zaman aradaki farkı çok daha net görebiliyorsun.
Doğru.
Biz ilk konuştuğumuzda sen net olan bir şey vardı. O da şuydu, diyorsun ki ben evlenemiyorum. Fakat bu kadar sorsaydım detaylandıramazdın.
Evet,
Ama şimdi o sıkıntılar gitmiş ya, o sıkıntılar gittiği için sen rahat aradaki farkı anlayabiliyorsun ve detaylandırabiliyorsun. Yani aslında kendi kişiliğinin farkına varmışsın, doğru mu?
doğru. Doğru. Ya ben şöyle söyleyeyim sana. Ben bu durumun bile aslında çok farkına varamadım. Şimdi yani niye biri bana bu işle uğraşsın, bir şey yapsın? Ya da ne bileyim niye böyle bir kötülükle insanlar birbirine zarar verir? Bu şeydeyken şimdi şimdi bir süre geçince dedim ki bu hani bunda bir sıkıntı var. Bu normal değil.
Yani abi e, ne yazık ki bu tarz sihirler insanın hiç beklemediği kişiler tarafından yapılıyor.
Ben onun çok iyi farkındayım yani. Evine aldığın adamın da evine gelen hediyenin de girenin de çok dikkat edilmesi gereken bir şey olduğunun farkındayım.
Yani şundan söylüyorum ben.
Hani insanlar kötü niyetli.
Kesinlikle şimdi şundan söylüyorum. Bak yedi yabancı gelip sana sihir yapmaz abi. Yedi yabancı sana nazar etmez.
Heh. Ummadığın en dibindeki çıkıyor da genelde anladım.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu komşun olur, bu akraban olur, bu işte sevdiğin insan olur, bu kim olursa olsun. Ama genel itibariyle eğer ortada kıskanılacak bir şey varsa yakınlar kıskanır. Ortada sihir yapacak bir şey varsa ki o da kökeni kıskançlığa dayanıyor.
Heh.
Yine yakınlardan birilerini aramak lazım. Dolayısıyla hani işte günümüzde konuşuluyor da işte kim sihir yapar bu devirde? Artık sihir de abi öyle bir şey olmaz.
Diyorsun, öyle düşünüyorsun ama işte insanlar kötü, gerçekten kötü.
Değil, değil. Bak şimdi aslında baktığın zaman iman ile küfrün mücadelesi İblis ile Adem Aleyhisselam'dan beri bu yana var. Doğru mu?
Yani doğru,
Yani dolayısıyla bu kıyamet kopmadığı sürece yeryüzünde sihir de olacaktır, haset de olacaktır, nazar da olacaktır.
doğru.
İşte cinlerin musallat olması da olacaktır. Her türlü şey olacaktır. Yani şimdi hani bazıları e, işte e, bilim kisvesi altında bazı şeyleri gizlemek istiyorlar.
Ya
Nedir?
şu, şunu demek isterim ben. Ben bir insanın kötülüğünü hani ahını alırım, birine kötülük yaparım.
Yanlış iş yaparım. Tamam. Belki ondan dolayı şey yapar ama ben kimsenin tavuğunu kışlamadım ki. Hani herkese iyilik yaptım.
Ya işte abi e, zaten mevzu da o iyilikten maraz doğar diyorlar ya, hakikaten bu doğru bir söz.
Aynen.
Yani genel itibariyle bak ben de hayatımda bunu çok yaşadım. Ne zaman bir yerde zavallı birisi varsa, bir yerde sıkıntılı birisi varsa elini uzatıyorsun yardım için ama en sonunda o yardıma karşılık bana kötülük dokunmuştur.
Ya inan inan ben şunun da farkındayım yani. Seni bulmam o bile yani bir şey. Çünkü sen de on yıldır o foruma yazmıyormuşsun anladığım kadarıyla. Uzun zaman olmuş.
Yok yok abi ben e, hakikaten on yıldır zaten kendi tedavimle uğraşıyordum.
Ha.
Yani doğrusunu istersen hala bile yazmıyorum. E, işte arada bir giriyorum bakıyorum mesaj.
O, o gün yazmışsın, ben de araştırırken buldum.
Evet. Hı hı.
Çünkü ben de bunun farkındayım. Bu işin adı altında bir sürü şey yapan insan çok.
Ya bir sürü üfürükçü var abi, bir sürü dolandırıcı var, bir sürü sıkıntılı insanlar var.
Heh,
Yani bak ben sana şu kadarını söyleyeyim. Şimdi bu e, ruhsal olarak tedavi ettiğini öne sürenler ikiye ayrılıyor. Birisi sünnete uygun olanlar, bir olmayanlar. Şimdi sünnete uygun olmayanları bir kenara ayır.
heh,
Çünkü niye? Ya adam üfürükçü resmen senden para koparmak üzerine yapıyor ya da büyüye karşılık büyü yapıyor. Şimdi bu adam dolandırıcıysa zaten paranı çarpmak üzerine yapıyor bu işi. Yok bu adam büyüye karşı büyü yapıyorsa ki büyü yaparak hiç kimse iflah olmaz abi. Dolayısıyla kesinlikle büyüye karşı büyü yaptırmayın.
doğru.
Kur'an ve sünnet yoluyla çözdürün. Şimdi ikinci yolla Kur'an ve sünnet yolu. Kur'an ve sünnet yoluna gelince o da ikiye ayrılıyor. Birisi işte şer'i rukye yöntemi. Resulullah Aleyhisselam'dan gelen bazı öğretiler var. Onun ışığında işte geliştirmişler Kur'an okuma yöntemini. Onun üzerinde yürüyorlar. İşte bir de bizim denediğimiz sadece dualarla olan yöntem var. Şimdi birinci yöntemde e, yapıyorsun ama genel itibariyle e, geri dönüyor, sıkıntı yaşıyorsun, yüzde yüz şifa bulamayabiliyorsun, çok problemli oluyor. Bizim yöntemde hamdolsun çok başarılı bir yöntem. Yani ben şunu iddia etmiyorum. Bak sen bile okuduğun zaman belki on gün boyunca okudun.
Yani şöyle, belki bu benim tarzımda olanlara icraat ediyordur. Belki başka tarzdakilere etmiyordur. Örnek veriyor.
Yani e, tabii onu zaman gösterecek. Sonuç itibariyle benim e, kendi problemim çok.
Sen de deneye den, den- deneye deneye öğreniyorsun.
Ya şimdi şöyle abi ben zaten etrafımda yüzü aşkın kişiye denemişim. Hamdolsun e, hani bazılarında yüzde yüz, bazılarında yüzde elli, bazılarında yüzde yirmi.
Hı hı.
Bunu neye göre biz çeşitlendiriyoruz? E, tedavi sonuna kadar götürüp de başarısız olanı ben görmedim. Neden görmedim? Çünkü tedavi ağır bir tedavi. Hani bazılarında sen de
Zaten sen en başında bana ilk dediğin şey, bak sana söylediğim zaman bu duaları okuyacak mısın oldu.
hı hı, aynen öyle.
Çünkü sen de onun şeye hani kavuşmasını istiyordun sadece.
Ya kesinlikle abi bak şimdi var ya iki üç dakikada okutturduğum şifa bulan arkadaşım var.
Ama e, bir sen varsın. Mesela seninkisi ortalama on gün olarak düşünelim. üç aşağı beş yukarı bu kadar diye tahmin ediyorum. on gün boyunca sen okudun. Bir şekilde şifa buldun. Hamdolsun gitti. E, bazıları var mesela yirmi gün otuz gün boyunca okuyor. Hala çok fazla ilerleme kat edememiş. Şimdi şöyle bir şey var. Normal yollarda senin hiçbir şekilde e, rukye yöntemiyle başaramayacağın şeyi burada otuz günde elli günde başaracaksan buyur oku. Çünkü niye?
Ha.
Benden ağır ben bir şey bilmiyordum. Ama hamdolsun bugün ben iyileştim yani. Eğer ben iyileştiysem bütün insanlar iyileşir. Yani bunu da ki çevremde görün. Hani sen dedim ya
Bilmiyorum hani belki paylaşmak istersin istemezsin. Sen nasıl sıkıntılar yaşıyordun?
abi ben ee, sıkıntı yani yerimde duramıyordum. Psikolojik problemlerim vardı. İnsanlar beni anlamıyor. Tamam şimdi yani sen bugün mesela örnek veriyorum sihir sende var değil mi? Ama sen sihirli olduğunu bilmiyorsun.
Hı hı.
Ben bunun farkına varmıştım. Ben de bir problem olduğunu farkına varmıştım. Ya ben niye psikolojik olarak sürekli sıkılıyorum? O şekilde kendi kendime sorgulamaya başladım ve sonuç itibariyle hasta olduğumu öğrendim. Sonra şifa arayışına girdim. Şifa arayışında bulamadım şifayı. Sonra bazı yöntemleri abarttım. Mesela okunmuş zeytinyağıyla günde on defa yağlanmalar vesaire. Bu sefer insanlar bana sen kafayı yemişsin diye e, şeyler yönetmeye başladılar.
E, senin çünkü ne sıkıntı çektiğini bilmiyor adam.
Öyle işte bilmiyorlar abi.
O yüzden öyle geliyor.
Bilmiyorlar. Yani ben ben de sıkıntılıydım ama ne zaman sıkıntılı olduğumu anladım. Ne zaman Kur'an sünnet yoluna girdim, işte Kur'an ezberlemeye başladım. O zaman sıkıntılar yaşamaya başladım. Hem de ciddi bir şekilde dedim ki burada bir problem var.
Ha.
Hani daha önce acaba acaba bu böyle mi dedim. Bu e,
Peki konduramıyordun da inanamıyordun da belki.
Tabii o yola girince kesine kesin inandım. Şifa arayışına girdim. İşte işin e, problem kısmı da şu ya. Şimdi insanlar senin musallatlı olduğunu görmeyince hani gözün dönmesin işte yok delirme sen normalsin derler. Böyle değil ki canım. Yani e, nazarında bin bir çeşidi var, sihirin de bin bir çeşidi var ve nice sihir yapılan insanlar var.
Tabii. Ya adamın gö ben şunu biliyorum ya, adamın gözünden nazar değeni biliyorum ya.
Senin ben gibi normal insanlar.
Gözünden gözünden bir gözüyle bakışı yetiyor.
Yo doğrudur. Doğrudur kesinlikle.
Ya ve özellikle yani, yani şey derler ya renkli gözlü bilmem ne nazar diye. Ben bunu birebir tecrübe etmesem inanmam da. Ama gördüm, yaşadım.
Ya vallahi abi günün sonunda şimdi şöyle bir olay var.
Gözünden nazar değiyor.
Günün sonunda e, evet nazar haktır. Sihir de yine aynı şekilde hakikattir. Ondan sonra musallatlar ve benzeri gibi şeyler de vardır. Resulullah Aleyhisselam'dan gelen işte hadisler falan var. Yani tamam bunun bir şifası var ama e, hatta üzerine akademik çalışma yapılırsa dahi bunun bilimsel bir e, temeli de var. Onu da söyleyeyim sana. Durum böyle olunca şimdi biz e, sıkıntı yaşıyoruz. İnsanlar bizi anlamıyordu o dönemde. Ya diyorsun acaba Hani ben mi abartıyorum şudur ama ama hamdolsun yok, ben o konuda ısrar ettim.
Ben mi yanlışım? Diğerleri mi yanlış?
Ben bu konuda ısrar etmemiş olsaydım bugün emin ol ne ben ne ben iyiydim.
Anladım. Şu an hala sıkıntı çekiyorum.
Belki Allah <laughs> en doğrusunu bilir ne sen iyiydin yani hamdolsun. Bu Allah'ın fadlı ve keremi.
Ya.
Ee, hamdolsun yine biz şifayı bulduk.
Ya bu seni seni bulmam bile bir şey yani, anladın mı? Ben nereden bulayım sen? Bitlis'in bir yerindesin. Nasıl bulayım? Bu bile bir
Ya doğrudur. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Dolayısıyla hamdolsun e, biz sorun çözülüyor. Genel itibariyle bu böyle. Hani bazı insanlarda var sorun küçüklükten beri geliyor, çok ağırdır. Bir değil birden fazla sorun sıkıntı vardır. Onlara bir şey diyemiyoruz abi. Yani e, biraz uzun sürüyor.
Ya,
E, takdir edersin ki şimdi sen hasta olsan yani üç günlük hastalığın e, tedavi olması ayrıdır ama bir çocukluktan gelen genetik hastalıkların da tedavisi bambaşkadır abi.
birinde de tabii. İşte tabii canım, tabii.
İşte ö- öyle olunca ne oluyor? E, İnsanlar bunu bilmiyor ama biz anlatacağız abi. Biz anlatacağız.
Yani a- aslında ben de senin gibi keşfettim. Ben de senin gibi ya, şimdi bunu kimseye söylemiyorum, inanmıyor da zaten.
Evet,
Hani anlatamıyorum da kime anlatacaksın, kim dinleyecek?
aynen. Kesinlikle.
Ben bak şunu biliyorum ya, biri bir şey dediği zaman ya işte biz hocaya gideceğiz bilmem ne, şimdi doğrusuna gidiyordur yanlışına gidiyordur. Ben o kadarını kestiremeyebiliyorum. Ama diyordum ki yani beni de bak götürün. Beni de götürün, en azından var mı bir şey yok mu bir şey onu öğreneyim be hani.
Ya abi bu
Hiçbir seferinde hiçbir seferinde denk gelmedim, gidemedim, unuttular şey ya, hiçbir kimse hatırlamadı bile bak.
ya senin vakan biraz e, hafif açıkçası. Çünkü sana direkt yapılan bir sihir var. Bunları hani e, hacı hoca ya da işte işi bilen kimseler, belki rukye, belki rukyeciler şimdi bir şekilde tespit edebilme ihtimalleri vardır.
Ben de işte bildiğim yok o kadar çok.
Ama bazı hastalıklar var abi. Örnek veriyorum, sana sihir yapılmamış. Kime yapılmış? Annene yapılmış, babana yapılmış, eve yapılmış, şuna yapılmış, buna yapılmış.
Heh.
Fakat seni etkiliyor. İşte onu hiç kimse bulamıyor abi ne yazık ki. Onu bulamayınca, onu bulamayınca sıkıntı yaşıyoruz.
Ya,
En sonunda ben baktım ki problemlerin neredeyse yarısından çoğu farklı kimselerden kaynaklanıyor. Yani adam var mesela işte küçüklükten beri sıkıntı yaşıyor. Ya küçüklükte ne problemi yaşayabilirsin ki sana sihir yapsınlar? Demek ki bu anne babadan ya da evden ya da farklı bir şeyden gelmiş.
yani kim yani ne ne kimin için? Doğru.
Kökene indikçe abi hamdolsun hem tedavi e, yöntemimiz daha başarılı oluyor. Hem de çok erken şifa buluyorlar. E, Dediğim gibi bunlar tamamen Allah'ın e, bize fadlı ve keremidir. Ondan dolayı ben bu detayı öğrenmek istedim senden, hamdolsun. Sen e, hı
Tabii canım, sen de doğrusunu yapıyorsun. En azından senin için bir örneğim ben.
elhamdülillah. E, sen iyi olmanı hakikaten sevindim abi. Bundan sonra bir problemin olursa yazarsın.
Allah razı olsun sen senin de yani.
Artık seni şeyden kesiyorum ben. E, bu arada <laughs> bu arada konuşmamızı ben kayda aldım abi.
<laughs>
İznin olursa YouTube'da yayınlamak istiyorum.
Olur olur, sıkıntı yok.
Hı hı.
Yani benim.
Kimse ismini bilmiyor, kimse resmini görmüyor. Tamam mı abi?
Hı hı.
Konuşmamızı yayınlayalım. Emin ol, e, burada izleyecek olan kardeşlerimiz vardır, izleyecek olan bazı sıkıntılı insanlar vardır. Onlara da bir çare olur.
Hı hı.
Hem de bizim kanalın büyümesine de katkısı olur.
Tabii canım. Ta tabii canım. Kanalın adını da söyle, ben de takip edeyim ya da yaz bana.
Ha, ben dualarla Rukiye abi ben sana yazarım. Ben linkini atarım.
Tamam. Tamam.
Tamam abi, hayırlı akşam.
İ- İsim bir şeyi paylaşmadığın sürece benim için hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok abi, isminde yok, isminde yok, resminde yok.
Birine, biri, birine, birine yararımız olursa ne mutlu.
Hı hı, tamam inşallah abim. Ee, Allah'a emanet, kendine iyi bakıyorsun. Hayırlı akşamlar abi.
Çok teşekkür ederim. İyi hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Güle güle başım üstüne.